Ben Bolu'daydım. Odun kesim işinde çalışıyordum. Aynı gecesi hiç uyuyamadım. Deprem gecesi. Görüntülü konuşuyorduk eşimle ve kızımla. Sabah ise deprem olmuş. Arıyorum, cevap yok. Duydum deprem olmuş. Ve gelmek istedim. Oralarda kar çok vardı. Yollar kesilipti. Dağdan, havadan, denizden yollar tüm kesilipti. Yol aracı hiç yok. Kızım arıyor. Daha vefat etmeyik. Depremin altında, enkazın altında. "Baba biz depremdeyik. Enkazın altındayız. Kurtar bizi." Aradım sağa sola, telefon yok. Kesilik, şebeke yok. Komşuları aradım. Bir taneyi zor ulaştım. Ama iş işten geçmiş. Kurtaramadıkları için, yetişemedikleri için imdat yok. Kurtaramadılar. Saat 8'e çak kızım yaşıyordu depremde. Ama ondan sonrası neler olduğunu bilmiyorum artık. Ben de anca ikinci gününe yetiştim. Yolun şartlarından dolayı. Geldik. Eşim ve kızımı kaybetmişim. Evimi, yerimi, yurdumu tüm. Hiçbir şeyim kalmamış. Sadece bir Allah'ımız kalmış. Yapacak bir şey yok. Sadece şükür etmekten başka. Hamdolsun, şükür olsun her zaman.
Kaçıncı gün çıkarıldı?
Aynı günü çıkarıldı ama 4 saat, 5 saat sonra çıkarıldı. Yani saat 9'a değil çıkarmışlar depremden. İşte ondan sonra gömecekler, hemen toprağını verecekler.
Konuştuk. Ben oradaydım ve diğer kızım da Hatay'da. O da gelemiyor. Yollar kesildiği sürede. İşte ikinci gününü erteledik. Öyle anca yetiştim. De toprağını verdik burada toplantı.
Birileri bunu tutuyor. Yoksa basın
Osmaniye yok. Yoktur. Osmaniye hakikaten yok. Yani bu ölenler bunlar neyin bedelini verdi ya? Kaymadım Mahallesi mesela. Gözde bir mahalleydi ya. Osmaniye'nin gözde bir mahallesi. Şu an hayalet şehir oldu ya. Hayalet şehir. Ben nöbetteydim. 24 çalışıyordum ben. Canlarımın hepsi evdeydi. Hayallerimiz vardı. Hayallerimiz vardı. Dedim, oğullarımı aldım. Eşimden de vazgeçiyorum dedi. Kızımı bana bağışla dedi. Bu benim her şeyimdi ya. Her şeyimdi. Her şeyimdi bu benim. Her şeyimdi.
Deprem günü ben 24 nöbette çalışıyordum. Çocuk yuvasında, yetiştirme yurdunda. O gün pazar sabahı ben eşim yuvaya bırakmıştı. Pazartesi sabahı almaya. Sonra 4:17. Yani ben yetiştirme yurdunda bir kız iki oğlanla o deprem, yani mahşer alanıydı ya. Biz yerden bir gümbürtü bir ses vardı. Mahşer alanına benziyordu. Biz o çocuklarla aşağı indik. Sonra çocukları tabii ki güvenli bir bölgeye aldıktan sonra kendi evimizi aramaya çalıştık. Ulaşamadık. Ve şu anda hepsi burada. Canlarım, eşim, kızım, iki tane oğlum, görümcem, kayınbabam, kaynanam hepsi buradalar. Yani Osmaniye tamam küçük bir memleket olabilir, il olabilir. Ama depremi yaşayan Osmaniye ili de vardı bu 11 ilin içinde. Ben bazen bakıyorum her yerde Malatya, Adıyaman, Kahramanmaraş atıyorum, Gaziantep atıyorum, İskenderun, Hatay diyorlar. Ama burada Osmaniye, Osmaniye'de var. Bir deprem yaşayan bir bölgemiz de Osmaniye yani. Ben bu Osmaniye'yi yok saymalarını istemiyorum. Çünkü benim burada her şeyim gitti. Ailem, her şeyim. Ben sıfırdan adım atmayı öğreniyorum. Emeklemeyi öğreniyorum. Sıfırdan hayata başlamaya çalışıyorum. Ama yetkililere sesleniyorum. Yani biz de varız. Osmaniye'de bir deprem bölgesi. Osmaniye'de de herkes eşini, çocuğunu, her şeyini kaybetti ya. Kimisi benim gibi tek kaldı. Kimi çocuklar annesiz babasız kaldı. Yani sesimizi duysunlar. Bak 2 yıl oldu değil mi? 2 yıl olacak.
Bana gerçi dün gibi geliyor. Bana deprem daha dün yaşandı. Çocuklarımın sesleri kulağımda, kaka sesleri kulağımda. Ama işte insan şuraya bir sorsun ya. Buraya bir sorsun. Ateş düştüğü yeri yakıyor.